Arkadaşlar merhabalar, selamlar hepinize, sevgiler. Bizde hava böyle. Yaylalarımızda şimdi Ayşe'ye yufka açılıyor. Benden haberleri yok. Bir sürpriz yapayım onlara. Ayşe'nin yeni evi, <laughs> eski evi. Bu eski evde açıyorlar. <laughs> Bir sürpriz.
Hele şükür gelebildim.
Sürpriz.
Hele şükürler olsun.
Kolaylar gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ederiz. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar
Ha, bırak.
ben de yardım ediyorum onlara.
Ben mi?
Böyle yufkayı birazcık açıyorum.
Açacağım.
İşte annem de bak. Çok, <laughs> çok marifetliyim. Aa, yapıştı.
Al.
Bak nazar ettim Fatmacığım.
Kendi kendine.
Bu biraz, şimdi sen devam et.
Arkadaşım devamını açıyor.
Buyurun. Arkadaşım Fatma devamını açıyor.
Ellerine sağlık. Güzel oldu. Bir dahakine çok daha güzel olacak.
Evet, uzman değilim işte ama yani. Hayır, kendi işimi görürüm yani. Yaparım. Börek açıyorum mesela kendi çocuklarım.
Biraz sonra da gözleme yapacağız.
Evet, biraz sonra katmer ve gözleme. Bir de çay.
Evet. Yufka işi bitiyor.
Burası Ayşem'in eski eski mekanı.
Mekanı. Eski mekanı.
Aslında burayı Ayşem hikayeni anlatabilir miyim?
Anlat tabii.
Eskiden burayı Ayşe arkadaşım böbreklerinden rahatsızlandı. Burayı eşi hijyen olsun diye ona diyaliz odası yaptı, değil mi Ayşe'cim?
Evet.
Burayı diyaliz odası yaptı ona, küçük ahşap. Sonra öbür ev çok eskiymiş. Burayı ev haline çevirdi. Sonra Ayşe'cim tabii diyalize girdi. Şükürler olsun. Eşi ona böbreğini verdi.
Böbreğini değişti.
Böbrek nakli oldu. Çok şükür böbreklerde uyum sağladılar eşiyle. Eşi ona canını verdi. Böbreğini verdi.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada. Şey öyle diyor ona. Dedi ki işte şunu vermezsin biliyorum senin huyunu falan dediği zaman Naciye eşine Ayşe Fatma.
Hı.
Naci ne diyor biliyor musun? Ulan diyor böbreğimi verdim sana, böbreğimi, canımı verdim diyor. <laughs> Ben de diyorum Ayşe doğru söylüyor sana.
Evet.
Daha ne versin? Ayşe'cim bakar mısın? Şimdi Ayşem çok iyi. Gördüğünüz gibi yufkada açıyor, her işi yapıyor. Allah'ımıza şükürler olsun. Sağlığı yerine geldi. Böbrek. Kaç sene oldu böbrek nakli?
5.
5 yıl oldu. Şükürler olsun arkadaşımız iyi. Biz de mutluyuz. Allah ömür boyu sağlıklı olsun inşallah.
Amin. Amin.
Allah herhangi bir şey vermesin böbreğine.
Amin.
Şimdi
Amin inşallah.
sonra işte bu ev haline geldi. Sonra evi, karşıki evi yeni yaptılar. Şunu. Biz de burayı yufka evi, başka ne?
Bunu da
Ya gözleme, pekmez, reçel, kuzine de bunları.
gözleme.
Burayı yıktırmadık Naci kardeşe. Hamur yoğruluyor yine. Hamuru ne kadar güzel yoğurursan o kadar güzel açılır değil mi Fatma?
Evet. Ne kadar güzel yoğurursan o kadar güzel yufkası olur.
Evet.
Ama bu yufkalık, makarnalı gayet sıkı yoğuracaksın.
Evet.
Güzel, kalın.
Daha daha sert oluyor onun hamuru makarna.
Daha sert ve kalın olacak yufkası.
Ama bir şey diyeyim mi? Kimisi ona yumurta kırıyor. Annemle kırmazdı.
Yok, yumurta biz kırmıyoruz.
Kırıyorlar.
Yumurta katlamalı yufkaya kırıyorsun.
Hı. Bir de şey sütle yoğruluyor o yufka değil mi?
Süt de koyuyorsun katlamalı yufka için.
Hı hı.
Onu biz koymuyoruz.
Mesela ıspanaklı erişte yapıyorlar. İşte domatesli erişte yapıyorlar. Makarna, kesme makarna. Biz kesme makarna.
Ha onu benim kız onlar mercimek çorbasına da koyuyorlar.
O bacaklı çorba şeyde
Ama onu daha ince keseceksin.
kesiyor. Tokat'ta yapıyorlar onu yeşil mercimek. Buradan Tokat'taki bütün arkadaşlarıma, bütün herkese selam gönderiyorum. Tokat'a selam olsun.
Bizden de selam olsun.
Aleyküm selam. İşte orada öyle yaparlardı.
Öyle işte.
Bacaklı çorba derler. Ama çok güzel oluyordu. Bir de böyle yarmadan ama bakla yarması mıydı? Neydi bilmiyorum. Sarma sararlardı.
Hepsine hepsine koyuyorlar.
Şu şöyle büyük bir leğende bat. O fasulye, o dolmanın batını, dolma içi derlerdi. Ay ben onu yemem derdim işte şey yani ekmekler batırılıyordu, yeniliyordu onun suyuna sulu bir şey. Ay akşamdan sarmalar bana bir tabak sarma geldi.
Yedim, tabak boş tabakla geri gittim. Ne olur diyorum. Mürüvvet yenge bana azıcık daha verir misin? Git diyor, sen bize diyor kızdın.
Hmm.
<laughs> Ay size bir şey anı anlatayım. Ama isim vermeden anlatayım da. Yufka açıyoruz madem. Bir arkadaşım anlattı. <clears throat> Bunlar oturuyormuş sabah erkenden, yağmur yağıyormuş. Kahvaltı yapmışlar. Oturuyorlarmış. Çok yağmur yağıyormuş ama birkaç arkadaş demişler kızlar yarın yağmur yağarsa yufka açalım.
Hmm.
Hepsi birlikte olsun demişler. Tamam. Oturmuşlar biraz daha. Demişler kalkın kalkın, ev işleri duruyor, bizi bekliyor. Gidip işlerimizi yapalım. Herkes evlerine <laughs> gitmiş işlerini yapmaya. O ev sahibi, evinde oturdukları kişi de demiş ki yapmış işi, yaptım işimi diyor, oturdum diyor.
Hmm.
Akşamüstü diyor, kapı diyor küt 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 bir çaldı diyor. Kapıyı açtım diyor. Elinde diyor sofra, oklava, o arkadaşlarının bir tanesi. Koşa koşa gelmiş kapıyı çalmış. Hayırdır demiş ona. Oo demiş, açtınız yufkayı da demiş, beni çağırmadınız. Ne yufkası açması demiş ona, ya biz yufka falan açmadık. Açtınız açtınız bana haber vermediniz, kızıyormuş arkadaşım bir tanesi. Bu olmuş ama yani bizim akrabalardan biri anlattı. Ne Allah'ım diyor, ne yaptıysam diyor ikna edemiyorum onu, açmadık diyorum diyor. Hayır aç. Meğer bu herkes eve gitti iş yapmaya ya, yağmur yağıyordu. Bu eve gitmiş, herkes iş yapıyor. Bu gitmiş yatmış uyumuş. Uyandığında da akşam güneşi doğdu mu, böyle yağmur gitti yerine güneş geldi mi? Bu da sabah oldu diye sen sofrayı <laughs> Fatma oklavayı al koşa koşa oturdukları eve koş gel ki.
Aa,
Oo demiş, siz açtınız beni çağırmıyorsunuz.
hadi şey.
Ay Allah.
Ama çok komik.
Ay diyor ondan sonra biz gül gül dedim diyor Fatmacığım. Öyle komik şeyler anlattı ki demiş ki hayır demiş biz açmadık, sen eve gittin uyudun uyandın güneş doğdu sabah oldu sanıyorsun, yarın açacağız. Ondan sonra düzelmiş. Yoksa darılıyormuş. Küsüyormuş. <laughs> Ay Allah'ım. Bizim akrabalardan biri anlattı onu bana. Geldi bir de bize diyor. Hep aklıma o gelir oklava gördüğümde. Yufka açımına. Ay düşersin.
Katmer yapımıyla devam ediyoruz. Katmerlerimiz hazırlanıyor.
O sürme o şekerli. Gel gel o sürme o şekerli.
Tamam, ver biraz.
Yufkadan daha kalınca açıldı.
Ha böyle dursun.
Şimdi bu sıvı yağ ona sürülecek. Peçete neredeydi? Şuradan alalım. Şöyle sürelim peçeteyle, yayalım yağı.
Neyse şunu
Yayla burası arkadaşlar. Fırça bulamadık. Kusurumuza bakmayın. Değil mi Ayşe'cim? Fırçan yok. Evet, böyle yağlanıyor. Sonra burayı buraya katlıyoruz. Bu şekilde. Şurayı da bu tarafa.
Onu bir defa kabile görüyorum seni yeter. O ne sürekli takip etmeye gerek.
Şöyle. Burayı da yağlıyoruz. Peçetemiz fırça yerine. Sonra şu kenarı ortaya. Bu kenarı da buraya. İşte böyle arkadaşlar, birazcık bekliyor. Sonra merdane yardımıyla kare şeklinde açıp sacın üzerine koyacağız. Buluşmak üzere. Saçın üstünde buluşmak üzere. Evet arkadaşlar, katmerimizi bu şekilde katladıktan sonra şu şekilde açılıyor. Yani çok ince bir şey olmuyor. Bunu bana arkadaşlar öğretmişti Tokat'ta. Şimdi sacın üzerine bakalım. Bir saniye. Şurada pişiyor. Katmerimiz pişiyor. <laughs> Abdest mi aldın? Ben de kılmadım daha. Saat kaç?
Bilmiyorum ki. Çıkardım üstümü.
Pişmesini çok yakacaksın Fatmacığım herhalde. Çünkü evet, ben doldurdum, bak pişiyor şimdi.
Altını mı? Şey soldu mu kuruyor kalıyor saçta.
Kuruyor evet, yumuşak olmuyor.
Evet arkadaşlar, katmerimiz.
Kız yeter.
Ayşe'cim.
He. Ha tamam.
Çekiyorum, katmerimiz pişti Ayşe'cim, bak buraya.
Çok güzel oldu. Oo, ye bakalım.
Nar gibi kızardı. Katmer katmer.
Ay, çok güzel oldu gerçekten. Harika.
Patateslerimiz de pişti.
Ben şimdi patates şey yapacağım. Aklımda patates
Haşhaşlı da çok güzel oluyor. Patatesli de. Mayalı hamurdan da yapabiliyorsunuz. Bunları bana Tokat'taki arkadaşlarım öğretmişti.
Mayalı hamurdan da hafif şişiyor.
Hı hı. Kızlarla da yaptık. Emriye, Hülya, Perihan. Selam olsun kızlar size. Hülya'nın evinin alt katta. Bir gece böyle bir ziyafet çekmiştik.
Hülya Kule'yle mi?
Evet. Şimdi biz çayımızı da demledik. Bizden bugünlük bu kadar. Çökeleklerimizin bir tanesini versene göstereyim. Gözleme. Getir elimden alayım bir tanesini. Evet arkadaşlar, bu da gözlememiz, maydanozlu, çökelekli.
Gözleme.
Çaydanlığımız. Sobanın arkasına teneke koydu Ayşe, yanmasın ahşap ev ya arkadaşlar. Korktuk. Evet arkadaşlar, sizlere sağlık dolu günler diliyoruz.
Sizlere afiyet olsun.
Ayşe'cim el sallayın.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın inşallah.